Herkese merhaba, ben Ümit Ateş. Bu videomuzda Kartal Tibet, Kadir İnanır ve Gülşen Bubikoğlu'nun başrol oynadığı Bitirimler Sosyetede filminin çekildiği yerleri göreceğiz. Videomuza başlamadan önce filmi kısaca hatırlayalım. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında gösterime giren filmin yönetmeni Zeki Ökten olup senaryosu Fuat Özlüer ve Erdoğan Tünaş'a aittir. Filmde Kartal Tibet, Kadir İnanır, Gülşen Bubikoğlu, Mürüvvet Sim, Necdet Tosun, Ali Şen, Şener Şen, Sami Hazinses, Gülten Ceylan, Atıf Kaptan ile birlikte birçok usta isim yer almıştır. Hulusi Kentmen bu filmde sadece fotoğrafıyla oyuncu kadrosunda Şeytan Mustafa olarak yerini almıştır. Filmde Gülşen Bubikoğlu'nun ismi Gülşen Gülşah olarak yazılmış. Kartal Tibet Veli karakterini canlandırırken Kadir İnanır ise Ali karakterini canlandırmıştır. Şener Şen'i bu filmde çok kısa da olsa görmekteyiz. Ancak Şener Şen'i Doğan Bavli seslendirmiştir.
Hidiv İsmail Paşa torunu Prens Ali Osman Hüdavendigaroğlu Hazretleri.
Şener Şen'in sesini Sami Hazinses ve Kayhan Yıldızoğlu'nun canlandırdığı karakterlerde Şener Şen'in sesini duyarız.
Tıraş mı?
Hayır, sünnet.
Hay hay. Lale. Muah! Jale.
Bilmeyenler için Ali Şen, Şener Şen'in babası olup Necdet Tosun ise Erdal Tosun'un babasıdır. Filmin ilk sahneleri İstanbul'un değişik yerlerinde çekilmiştir. Bu sahnelerin bir kısmı Eminönü'nde, bir kısmı Beyoğlu'nda çekilmiştir. Çok kısa da olsa Hilton Oteli'nin arka kısmını görmekteyiz. Artık bu tür konular için izin alma ümidimizin kalmadığından dolayı gidip izin isteyip ret yedikten sonra moralimizin bozulmasını göze alamadık. Gitmesek de bir karşılaştırma fotoğrafı paylaşmak istiyorum.
Bir tatlı huzur almaya geldik Kalamış'tan.
Bir tatlı huzur almaya geldik Kalamış'ta.
Kadıköy Kalamış'tayız. Filmde restoran sahnelerinin çekildiği yer Kalamış, Fenerbahçe Deniz Feneri'nin tam önüdür. Galatasaray Spor Kulübü'ne ait binanın tam önüdür. O yıllarda Galatasaray Spor Kulübü'ne ait olup olmadığını bilmiyorum. Aslında orada anlatımları yapmak isterdim ancak denize giren vatandaşlarımızın olduğu için yanlış anlaşılacağını düşündüğümden dolayı oranın seslendirmesini burada yapıyorum. Takımların kardeşliğini görebiliyoruz. Özellikle ezeli rakip olan Galatasaray ve Fenerbahçe'nin bir arada olması gerçekten sevindirici. Ali'yi annesiyle birlikte Peri'yi ve babasını etkileyip kandırdıkları yer burasıdır. O sahnelerin birinde Fenerbahçe Deniz Feneri'nin bir kısmını görürüz. Yine burada farklı açıdan yapılan çekimlerde Moda sahilini görürüz. Ayrıca denizin ortasındaki kayalıkta bulunan feneri de çok kısa da olsa görmekteyiz.
Yenikapı'dayız. Veli Ali'nin izini bulup onu kovalamaya başlamıştır. Kovalama sahneleri o yıllarda trafiğe açık olan Beyoğlu İstiklal Caddesi'nde çekilmiştir. Veli Ali'yi buraya kadar kovalamış olarak görmekteyiz. Veli'nin Ali'yi yakalamak için en çok yaklaştığı yerlerden biri burasıdır. O sahnede İstanbul surlarından kalıntıların bazılarını günümüzde de görebiliyoruz. Surlarda meydana gelen yapılaşma da gözümüzden kaçmıyor. Beyoğlu sınırları içerisinde yer alan Kabataş'tayız. Ali, Veli'den kaçtığı sahnelerden biri işte bu merdivenlerde çekilmiştir. Veli Ali'yi ararken tesadüfen karşılaşıp Ali'nin topuklayarak kaçtığı yer işte bu merdivenlerdir. Merdivenin bu tarafında yer alan duvar alt geçit çalışmalarıyla birlikte yıkılmış. Merdivenin burasındaki kırık yeri günümüzde de görebiliyoruz. Ali buradan hızla koşar ve tam karşıdaki Kabataş iskelesinden vapura binerek Veli'den kaçar. Ali'nin karşıya doğru koştuğu sırada Dolmabahçe Camisi'nin çok kısa da olsa görürüz. Dolmabahçe Bayıldım Caddesi'ndeyiz. Kalamış'ta yapılan çekimlerde Ali'nin Peri'nin peşinden koşarak çıktığını görürüz. Peri'yi takip etmek için yola koyulur. Restoran çıkışı olarak gördüğümüz yer işte burasıdır.
Peri arabasını hemen bu köşeye bırakmıştır. Arabasına binip çıktığı sırada çok kısa da olsa tam karşıda tarihi çeşmeyi görürüz. İşte restoran sahnelerinin hemen sonrasında çekilen sahneler burasıdır. Sanki restoran buradaymış gibi görürüz. Oysa ki restoran Kalamış'ta. Onlarca filme ev sahipliği yapmış olan Levent'teyiz. Ali'nin mafya babasının adamlarının elinden kaçtığı sırada hamallık yapan Veli ile çarpıştığı yer işte burasıdır. Karşıdaki binanın küçük bir kısmını o sahnede görebiliyoruz. Veli de işte burada balyoz gibi yumruğunu mafyanın kafasına vurarak bayıltır. İşte o sahneler burada çekilmiştir.
Sağ ol aslanım, tam zamanında yetiştin.
Levent Menekşeli sokaktayız. Filmde mafyanın mekanının sokağı olarak bu sokağı görmekteyiz. Mafyanın mekanını basmaya gelen polisleri işte burada görürüz. O sahnede bu arkadaki müstakil yapıyı kısmen de olsa görürüz. Arkada gördüğümüz bina ise yeni yapılardan ve ağaçların büyümesiyle artık bu noktadan gözükmemekte.
Fatih Sultan Mehmet Mahallesi Balta Limanı Caddesi'ndeyiz. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün hemen alt tarafındayız. Ali'yi başka bir sahnede başka bir otomobil çalarken gördüğümüz yer işte bu binanın kapısıdır. Ali bu binanın kapısında arabayı çalar. Otomobilin sahibi işte bu apartmanın bu kapısından çıktığı sırada arabasının çalındığını görür. Binanın dış cephesinde yenileme çalışmaları yapılmış. İki yan taraftaki binayı da filmde görürüz. İki binanın arasındaki bina film çekildikten sonraki yıllarda yapılmış. Balta Limanı Caddesi'nin o zamanki halini filmde net olarak görürüz. O sahnede gördüğümüz yapıların bazılarını günümüzde de görebiliyoruz. Film çekildiğinde henüz Fatih Sultan Mehmet Köprüsü yapılmamıştı. Bu mevkinin geçmiş yıllardaki havadan çekilmiş olan fotoğraflarıyla bir kıyaslama yapalım. Bakalım neler değişmiş. Sarıyer Köybaşı Caddesi'ndeyiz. Peri'nin ev sahneleri Anadolu Hisarı'nda yapılmasına rağmen dış sahneleri burada çekilmiştir. Ali Peri'nin mafya tarafından kaçırıldığını öğrenince Peri'nin evinden hızlıca arabasına doğru koştuğunu gördüğümüz yer işte burasıdır. İşte tam bu yarık ağacın yanındaki arabasına biner. Bir sonraki sahnede Köybaşı Caddesi'ni görürüz.
Filmde Ali ünlü dolandırıcılardandır. Bir sahnede Hilton Oteli'nin önünden çaldığı otomobili işte bu evin bahçesinde bir aileye satar. O sahnelerde gördüğümüz heykelleri günümüzde de görebiliyoruz. Heykelin birinin yeri değiştirilmiş. Çekim açısı değiştiğinde arkada Tarabya Oteli'ni görürüz. Ali'nin çaldıktan sonra sattığı otomobili polisin yakalama sahnesinde burayı görürüz. O sahnede arkada Kalender Ordu evinin bir kısmını görürüz. İşte o sahnede burada çekilmiştir. Filmde kahvehane sahneleri Cankurtaran'da bulunan onlarca filme ev sahipliği yapan rahmetli oyuncu Erol Taş'ın kahvehanesinde çekilmiştir. Günümüzde artık orası da faaliyette değil. Akşam oldu, hava karardı. Bazı eksik yerler kaldı çekim yerleriyle ilgili. Oraları sizlere yüzeysel olarak anlatmak istiyorum. Filmin final sahnesi Beşiktaş Eski Evlendirme Dairesi'nin bulunduğu Asariye Caddesi'nde çekilmiştir. Filmin son karesinde Beşiktaş Anadolu Lisesi girişindeki küçük yapıyı görürüz. O yapı halen yerinde duruyor. Yapıyla birlikte ağaçlar da duruyor. Ali ile Peri'nin buluşup sohbet ettikleri sahneler Bebek sırtlarında çekilmiştir. O sahnelerde İstanbul Boğazı'nı ve Bebek Camisi'nin minaresini görebiliyoruz. Günümüzde oraya site yapıldığından dolayı sizlere aynı açıdan Görüntü gösteremiyorum. Filmde Peri'nin evi olarak gördüğümüz yer Anadolu Hisarı'ndadır. Günümüzde kafe olarak kullanılan mekanı o yıllarda ev olarak görmekteyiz. O sahnelerde arkada Avrupa yakasını ve Rumeli Hisarı'nı görebiliyoruz. Veli'nin Ali'yi yakalayıp dövüş ettikleri yer Gülhane Parkı'dır. Hatta Gülhane Parkı sahnesinde dövüş ederlerken vatandaşlar da onları izlemektedirler. Sizlerle Gülhane Parkı sahnesinin bin dokuz yüz yetmiş altı yılında çekilmiş olan bir fotoğrafını paylaşmak istiyorum. Filmde K T plakalı beyaz Mercedes Kartal Tibet'e aittir. Veli'nin evi Kısıklı'da bulunan Bizim Aile filmiyle birlikte birçok filme ev sahipliği yapan, birçok filmin çekimlerinde kullanılan, günümüzde güzellik merkezi olan yapıdır. O meşhur merdiveni Bitirimler Sosyetede filminde de görmekteyiz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu izleyip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.